İnsanlar Hakk'a dönünceye kadar mücadelesine devam edecektir. Yani Hakk'a, yani Kur'an'ı kabul edinceye kadar, güzel ahlakı kabul edinceye kadar Darwinistlere, materyalistlere, ateistlere, herkese karşı mücadelesine devam edecek.
İnşallah.
Mehdi hesabını çok seri bir şekilde görecek ve vaadinden dönmeyecektir.
Maşallah.
Kitabul Burhan fi alameti Mehdi ile ahirzaman, sayfa yirmi dört. Bak, Mehdi hesabını çok seri bir şekilde görecek. Acele hareket ediyor. Şakır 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 işi bitiriyor.
Maşallah.
Ve vaadinden dönmeyecektir. Vaat etmiş, ne diyor? İslam dünyaya hakim olacak diyor. Resulullah söyledi diyor.
Evet. Evet.
İnşallah bu vaattir.
İnşallah.
Vaadinden dönmeyecektir inşallah. Karşısına dağlar bile dikilse onları ezip geçecek. O dağlarda kendisine bir yol bulacaktır. Mesela iddia edilen Ergenekon örgütü ayrı dikilecek.
Masonluk.
Komünistler ayrı, masonlar ayrı, P K K ayrı. Fakat bak, karşısına dağlar bile dikilse onları ezip geçecek diyor. El kavlül muhtasar fi alametil mehdil muntazar.